Selamünaleyküm arkadaşlar. Dersimiz Hadis Tarihi ve Usulü ikinci ünite. Hadislerin korunması ve kayıt altına alınması. Giriş mahiyetinde şunları söyleyebiliriz. Hadisler tarihi sıra itibariyle önce yazılı ve sözlü olarak koruma ve kayıt altına alınmaya çalışılmış. Sonra sözlü ve e, yazılı olarak koruma ve kayıt altına alınmaya çalışan hadisler e, belli divanlar içerisinde, yani kitaplar içerisinde bir araya toplanmış. Ardından bu bir araya toplanan e, kitaplar, divanlar içerisindeki hadisler sınıflandırma yoluna gidilmiştir. Konularına göre, ravilerine göre, e, sağlamlık, zayıflık durumlarına göre farklı sınıflandırmalar, yani tasnif çalışmaları yapılmıştır. E, bu e, hadislerin yazılı ve sözlü olarak korunma, e, kayıt altına alınması dönemine tespit dönemi diyoruz. Yaklaşık altmış beş ila seksen beş yıllarından başlıyor. doksan beş e, ve yüzüncü yıllara kadar, yani birinci yüzyılın sonuna kadar bu tespit dönemi dediğimiz dönem devam ediyor. Yine tedvin dönemi de işte doksan sekiz yıllarından e, ikinci yüzyılın birinci, ikinci çeyreğine kadar, yani yüz yirmi beş yüz ellinci yıllara kadar e, tedvin dönemi de devam etmiştir. Yani e, koruma ve kayıt altına alınan hadisler kitaplar arasına bu dönemler arasında tedvin edilmiştir. E, yine e, bu divanlar içerisinde toplanan hadisler e, ikinci yüzyıldan itibaren dördüncü, beşinci yüzyıllara kadar da e, hadisler üzerinde, bu divanlar üzerinde e, çeşitli tasnif çalışmaları yapılmıştır. dördüncü, beşinci yüzyıllara kadar değerli hocam. Şimdi e, burada Talat Koçyiğit'in hadisin altın çağı, yani tasnifin altın çağı dediği dönemde Hicri üçüncü yüzyıla denk gelmektedir. Fark ediyorsunuz, tasnif ikinci yüzyıl ile dördüncü beşinci yüzyıl arasını kapsamakta. Ya, Talat Koçyiğit de tasnifin altın çağı diye Hicri üçüncü yüzyılı kastetmiştir. Şimdi bunlardan birincisi tespit dönemi değerli hocalarım. Tespit ne demek? Ee, sözlükte sabitleme, kaydetme, bağlama, sağlamlaştırma gibi anlamlara gelmektedir. Ee, tespit döneminde hadislerin sözlü ve yazılı olarak öğretilmesi, halk arasında yaygınlaştırılması, böylece hafızalarda ve değişik yazı malzemelerine kaydedilerek koruma altına alınmasını sağlamak amaçlanmıştır. E, tespit dönemi aşağı yukarı az önce dediğimiz gibi tekrar söyleyelim. altmış beş ila seksen beş yıllarından doksan beş yüzüncü yıllara, yani birinci E, yüzyılın sonlarına kadar devam etmiştir. E, tespit döneminde belli başlı e, faaliyetler yapılmıştır e, değerli hocalarım. İşte tespit dönemi dediğimiz zaman hadislerin öğrenimi ve öğretimi, e, hadislerin yazılması, işte hadislerin yazımını yasaklayan haberler, e, hadislerin Hazreti Peygamber hayattayken yazılanları, e, hadislerin öğrenimi ve e, güvenilirliği, yine hadislerin e, değeri hakkındaki tartışmalar, e, hadislerin rivayet şekilleri, yine hadislerin öğrenim usulleri tespit dönemi içerisinde ele alacağımız başlıklar değerli hocalarım. Şimdi bunlardan birincisi hadis öğrenimi ve öğretimi. Bu dönemde, yani tespit döneminde ve bunun sonrasındaki e, hadis öğrenim ve öğretiminde işte Hazreti Peygamber'in, sahabilerin, tabiinin büyüklerinin yoğun faaliyetleri olmuştur. Hadislerin öğretilmesi, halk arasında yaygınlaştırılmasında en büyük gayret hadisin kaynağı olan Hazreti Peygamber'e aittir. Mekke yıllarında yapılan bu faaliyetler Medine döneminde de değerli hocalarım devam etmiştir. Şimdi Hazreti Peygamber bazı mühim hükümleri savaş sırasında açıklamıştır. Dedik ya hadis öğrenim ve öğretimi diye. İşte Hazreti Peygamber'in metotları arasında toplumun olduğu her yerde Peygamber Efendimiz e, hadis öğrenimi yapmıştır. İşte Hazreti Peygamber bazı mühim hükümleri savaş sırasında, yani savaşlar sırasında açıklamıştır. Mesela Hayber Savaşı'nda muta nikahının yasaklandığını ve bazı hayvan etlerinin haram kılındığını açıklamıştır. Yine Mekke fethinde cahiliye imtiyazlarının geçersizliğini bildirmiştir. Yine e, Mekke'nin harem oluşunu e, haber vermiştir. E, yine veda hutbesinde yine topluluğun olduğu yerde e, hadis öğrenim ve öğretimini bir imkan olarak değerlendirmiştir. Yine Hazreti Peygamber doğrudan ulaşma imkanı bulamadığı civar bölge sakinlerine yetkililer, elçiler aracılığıyla İslam'a davet mektupları göndererek böylece Kur'an ve sünnete ulaştırma fırsatı bulmuştur. İslam'a davet mektupları bildiğiniz üzere ilk yazılı hadis belgeleri arasında yer almaktadır. Yine Hazreti Peygamber'in sünnetinin yayılması için sözlü teşvikleri de bulunmuştur. Hadis öğrenim ve öğretiminde Hazreti Ayşe validemizin ve müminlerin annesi olan Ümmü Seleme'nin de önemli katkıları vardır değerli hocalarım. Yine hanım sahabiler arasında da fazlaca hadis rivayet eden Ümmü Habibe, Hafsa binti Ömer, Esma binti Ümeys, Esma binti Ebu Bekir, Ümmü Hani, Ümmü Atiye gibi isimler vardır değerli hocalarım. Yine erkek sahabilerden de kendisini sadece Hazreti Peygamber'i anlatmaya adayan sahabiler de vardı. Abdullah bin Abbas, Ebu Hüreyre gibi. Yine tabiun neslin, neslinden de bu güzel görevde yer alan birçok sahabi vardır değerli hocalarım.
Şimdi hadis öğreniminin güvenilirliği değerli hocalarım başlığımız. İlk Müslümanlar e, Kur'an ve hadislerin din için önem arz ettiğini fark etmişlerdi. E, zira Kur'an-ı Kerim'de de e, birçok ayet-i kerimede önceki kutsal kitapların ve peygamberlerin öğretilerinin iyi korunamadığından bahsedilmektedir. İlk Müslümanlarda özellikle sahabe, sahabe efendilerimiz meselenin farkındaydı ve gereken titizliği göstermek için gayret sarf etmişlerdir. Bunun için de bazı metotlar geliştirmişlerdir. Hadis öğreniminin güvenilirliği için geliştirilen metotlar nelerdir diyecek olursak, hadis rivayetini azaltma, hadis rivayet eden kişilerden şahit isteme, hadis rivayet edenlere yemin ettirme, ee, yine hadisi Kur'an ve hadis ile karşılaştırma ve hadisi ilk duyan kimseden almaya çalışma, e, hadisin ravilerini inceleme bu metotlar içerisinde yer almaktadır. Rivayet azaltma dedik ya, bazı sahabiler Hazreti Peygamber'in söylediği şekilde rivayet edememe, hata yapma endişesiyle hadis rivayetinden kaçınmışlar. Mümkün olduğunca az hadis rivayet etmeye çalışmışlardır. Mesela Enes bin Malik şöyle demiştir. Hata yapmaktan endişe etmeseydim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den duymuş olduğum bazı şeyleri size rivayet ederdim diyor. Yine şahit isteme. Bazı sahabiler hadis rivayet eden kimselerden hadisi peygamberden duymuş başka bir kimseyi de şahit olarak getirmelerini istemişlerdir. Yine yemin ettirme. Hazreti Ali Efendimizin kendisine hadis rivayet eden bir kimseye doğru söylediğine dair yemin ettirdiği rivayet edilmektedir. Karşılaştırma. Yani hadisi yine başka bir hadisle ya da Kur'an ile karşılaştırma. Birçok sahabenin başka birinden duydukları hadisi karşılaştırdıkları görülmektedir. Bu konuda Hazreti Ayşe validemiz ölüye yakınlarının kendisine ağlamaları sebebiyle azap edilir şeklindeki bir hadisi hiçbir günahkar başkasının günahına yüklenemez. İsra suresi on beş, on beşinci ayetini delil göstererek Hazreti Peygamber'den böyle bir şey duymadığını bildirmiştir. Yine hadisi ilk duyandan alma. Hadisleri Hazreti Peygamber'den duymamış olan sahabiler onları Hazreti Peygamber'den duyan başka sahabilerden öğrenirlerdi. Yine bu durumda mümkün olduğunca hadisi ilk duyan sahabilerden almaya çalışırlardı. Bu sebeple uzun ve meşakkatli yolculuklar yapılmıştır. Sahabe içerisinde Hazreti Peygamber'den bizzat duyduğu hadisi acaba aklımda doğru mu kaldı diye kontrol etmek için Ebu Eyyub el-Ensari'nin uzun yolculuk yaptığı bilinmektedir. Yine bu uzun yolculuklara Er-Rıhle fi talebil hadis, yani hadis öğrenimi için yapılan yolculuk denmektedir. Kısaca rıhle de denilmektedir. E, talep zaten talep etmek, hadis, hadisi talep etmek, e, er-rıhle de yolculuk demek. Hadisi talep etme de fi de, de, de manasındadır zaten Arapçada bildiğiniz. E, hadisi talep etmede yolculuk. Böylece kodlayabiliriz. Direkt rıhle de denebilmektedir. Şimdi hadisleri rivayet eden ravileri incelemede bir diğer metottu. E, hadis ravilerinin bu şekilde incelemeye başlanmasına aynı hadisi farklı yerlerde, farklı hocalardan biraz daha değişik şekilde almış olan kimselerin du, e, bu durumu falan ravi şöyle dedi, filan ravi şöyle dedi diyerek anlat, anlatması da eklenince hadis rivayetinde senet ortaya çıkmıştır. Değerli hocalarım, eğer peygamberlik iddiasında bulunarak baş kaldıran Muhtar Es-Sakafi'nin yol açtığı fitne kastedilirse, senet sorma işi ne zaman başlamış? altmışlı yıllarda başlamıştır. Hadis öğrenim usulleri. Hadis öğrenim usulleri değerli hocalarım sekizinci ünitede daha geniş ele alınacaktır. Hadisler bu dönemde yani birinci asrın sonlarına kadar altmış beş seksen beş ila doksan beş yüzüncü yıllara kadar sema dediğimiz yani hocalardan işitme yoluyla alınıyordu. Bununla beraber e, ileride meşhur olacak diğer usullerde zaman zaman kullanılmıştır değerli hocalarım. Zaten sonraki dönemlerde hadis alimleri muteber hadis öğrenme usullerini tartışırlarken esas aldıkları e, konu asr-ı saadette uygulanıp uygulanmadığıdır değerli hocalarım. Hadis rivayet etme şekilleri nelerdir dersek, asıl şekliyle rivayet etme, mana ile rivayet etme şeklinde iki kısma ayrılır. Hadisin Hazreti Peygamber'den duyulduğu şekli alınıp nakledilmesidir. Asıl şekliyle rivayet etme en güzeli de budur değerli hocalarım. Ee, aynen rivayet etme imkanı olmadığı zaman bilhassa uzun hadislerde olduğu gibi hadislerin manasının bozulmaması şartıyla yine Hazreti Peygamber'in kullandığı lafızların yerine benzerlerini kullanarak rivayet edilmesi metodu uygulanmıştır. Gerçi yazı e, kültürü olmayan toplumlarda hafıza gücünün geliştiği de bir gerçektir. E, zaruret olduğu zaman değerli hocalarım mana ile rivayet etme caiz görülmüştür.
O halde diyebiliriz ki bu dönem için e, hadisler mümkün olduğunca asıl şekliyle rivayet edilmeye çalışılmış. Ancak buna imkan bulunmadığı zaman mana ile de rivayet edilmiştir hadisi şerifler. Şimdi hadislerin yazılması bir diğer başlığımız. Hadislerin yazılmasının caiz olup olmadığı ilk yılların tartışma konuları içerisinde yer alıyordu. Bu konuda farklı haberler bulunmaktadır. Haberlerin bir kısmında hadislerin yazılması yasaklanmakta, hoş karşılanmamakta, bir kısmında ise hadis yazımına izin verildiği görülmektedir. Şimdi hadislerin yazımını yasaklayan haberler, e, hadis yazımına dair izin verildiğine dair haberler, Hazreti Peygamber hayattayken yazılan belgeler, vefatından sonra sahabi döneminde yazılan hadisler şeklinde bunu da dört başlık e, altında ele alacağız. Hadislerin yazılmasını yasakla, yasaklandığına dair haberler içerisinde e, Zeyd bin Sabit'in e, rivayeti meşhurdur. Hadislerin yazımını yasaklayan haberlere örnek, önemli örnek dediğimiz gibi Zeyd bin Sabit'in e, gerçekten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize hadislerden hiçbir şey yazmamamızı emretti şeklindedir. Zeyd bin Sabit'in Hazreti Peygamber'den uzun yıllar hadis yazılmayacak kanaatinin devam etmesinin asıl sebepleri nelerdir diyecek olursak tespitlerimize göre şunlardır. Bazı vahiy katiplerinin konmuş olan bu yasağı ömür boyu olarak değerlendirmesi, yine Kur'an-ı Kerim'in ihmal edileceği endişesi, yine o günün toplumunun sahip olduğu ilmi zihniyet, çünkü o günkü toplumda yazı kültürü yok denecek kadar azdı. Ee, yine yazılanlara güvenilerek ezberlemenin terk edileceği endişesi Zeyd bin Sabit'in kanaatinin devam etmesi sebepleri içerisinde e, yer almaktadır tespitlerimize göre. Yine ehil olmayanların yazmada yanlışlık yapacağı endişesi de e, Zeyd bin Sabit'in kanaatinin devam etme sebepleri içerisindedir tespitlerimize göre. Yine e, hadis yazımına e, izin verildiğine dair haberler. Hadis yazımına izin verildiğine dair haberlere bir örnek e, Rafi bin Hadic'in e, ey Allah'ın Resulü, doğrusu biz senden bazı şeyler işitiyoruz, onları yazabilir miyiz demiştik de o da yazın bir sakıncası yok buyurmuştu e, diyor Rafi bin Hadic. Bu da e, hadislerin yazımına izin verildiğine dair haberler içerisinde yer almaktadır.
Şimdi e, hadislerin yazımına ya da yazılmamasına dair haberler e, için şunları söyleyebiliriz. Hadislerin yazılıp yazılmayacağı konusunda birbiriyle çelişen haberler bulunmaktadır. E, hadis usulünde bu duruma ihtilafül hadis, ilgili hadislere muhtelifül hadis ya da muhtelefül hadis denilmektedir. E, gerçekte hadisler arasında çelişki yoktur. Bu çelişki görünüştedir. Hazreti Peygamber'in bu konudaki açıklamalarının farklı zamanlarda e, yapıldığı ve hadislerin yazılmasını önce yasakladığı, sonra kaldırdığı anlaşılmaktadır. Çünkü Ebu Şah'la ilgili izin verdiğine dair bir hadisin söyleniş zamanı bilinmektedir ki o da hicretin sekizinci yılıdır. Bu da izin e, bu da iznin yasaktan sonra verildiğini göstermektedir. Diğer taraftan zamanla hadislerin yazılmasının caiz olduğu konusunda görüş birliği gerçekleşmesi yazma yasağının kaldırılmasına bir işaret sayılabilir. Buna göre bazı sebeplerden dolayı hadislerin yazılması önceleri yasaklanmış, daha sonra bu sebepler ortadan kalkınca söz konusu yasaklar kaldırılmıştır diyebiliriz. Hazreti Peygamber hayattayken yazılan belgeler nelerdir diyecek olursak, Medine Sözleşmesi, nüfus sayım tutanağı, Yahudilerle yapılan yazışmalar, dine çağrı mektupları, e, gönderilen yani e, farklı bölgelerdeki e, valilere gönderilen talimatnameler, yine Efendimizin fetihte okuduğu Ebu Şah'ın isteğiyle yazdırılıp bir sahabeye verilen hutbe, yine Amr bin El-As'ın yazdırdığı Es-Sahifetü's Sadıkası, yine Enes bin Malik'in yazdıkları, hafızasının zayıflığından şikayet eden bir sahabenin yazdıkları, yine Ebu Rafi'nin yazdıkları izin istemiş. Peygamber Efendimiz de ona izin vermişti az önce söylediğim üzere. Hazreti Peygamber'in vefatından sonra sahabe döneminde yazılan hadisler var değerli hocalarım. Bunları da yine sekiz başlık altında ele alacağız. Bunlardan birincisi Hazreti Ebubekir Efendimizin beş yüz kadar hadis yazdığı bilinmektedir. Fakat daha sonra bunları imha ettiği nakledilir. Hazreti Ayşe validemiz e, Hazreti Ebubekir Efendimizin gördüğü bir rüya üzerine etkilenerek bu beş yüz kadar yazdığı hadisi imha etmiştir diye rivayet etmiştir Hazreti Ayşe validemiz. Yine ikinci olarak Hazreti Ömer Efendimizin de hadisleri yazma teşebbüsünde bulunduğu bilinmektedir.
Fakat yaptığı istişare ve istihare sonucunda e, Sünen'i yazmaktan vazgeçmiştir. Yine Hazreti Ali Efendimiz de içinde bazı hadislerin yazılı olduğu bir sayfasının bulunduğu ve bunu kılıncına takarak yanında taşıdığı bilinmektedir. Daha sonra da bunu imha etmiştir. Yine Cabir bin Abdullah'ın da hac ile ilgili kitabının olduğu nakledilmektedir. Ancak bu kitabın katibi yani yazanı bilinmemektedir. Yine bir diğer isim Abdullah bin Abbas. Ee, daha önce değindiğimiz gibi bir deve yükü kadar yazılı hadisi olduğu nakledilir ve bu kitapları oğluna, oradan da Hazreti Ali Efendimiz'e, Hazreti Ali Efendimiz'den de hadisçilere intikal ettiği bilinir. Ee, Abdullah bin Abbas radıyallahu anh bu hadisler için kapı kapı dolaşmıştır demiştik geçtiğimiz dakikalarda. Yine Semüre bin Cündeb'in de içerisinde pek çok ilim bulunan bir sayfası vardı. Çocuklarından Süleyman bin Semüre'nin babasından hadis rivayet etmiş olduğuna dair haberler vardır. Semüre'nin bu sayfasını Hasan Basri rivayet etmiştir değerli hocalarım. Yine en çok hadis rivayet eden sahabilerden olan Ebu Hureyre'nin de pek çok yazılı hadis malzemesine sahip olduğu nakledilmektedir. Ancak bunları bizzat kendisi mi yoksa başkasının mı yazdığı tespit edilmemiştir. Yine Abdullah bin Ömer'in de hadis sayfalarının olduğu ve evinden dışarı çıkmadan önce onlara göz attığı nakledilmektedir değerli hocalarım. Hadislerin yazılmasıyla alakalı Hazreti Peygamber'in vefatından sonra sahabe döneminde yazılan hadislerden de böylece bahsetmiş olduk. Yine e, tespit dönemiyle alakalı e, son başlığımız hadislerin değeri hakkında tartışmalar. Sahabeler içerisinde hiç görülmemiştir. Yani hadisin dindeki yerini ve değerini tartışan, onu kabul etmeme eğiliminde olan, bilakis sahabe efendilerimiz en basitinden en önemlisine kadar bütün konularda Hazreti Peygamber'in sünnetini araştırmak, onu öğrenip ona göre hareket etmekteydiler. Ancak sahabe efendilerimizden sonra nadiren de olsa hadisin önemini tam olarak kavrayamayanlar görülmeye başlamıştır. Hariciler bunlara örnek olarak verilebilir. Kur'an-ı Kerim'de hüküm koyma yetkisinin sadece Allah'a ait olduğunu belirten bazı ayetlere bakarak hariciler, Kur'an'da yer almayan hükümler taşıyan hadisleri kabul etmemeye kalkışmışlardır. Bu dönemde hangi zümreye mensup oldukları bilinmeyen bazı kişiler de hariciler gibi benzer görüşlere sahipler idi. Ama onların da hariciler olduğu tahmin edilmektedir.
Değerli hocalarım, oysa Kur'an-ı Kerim'i getiren Hazreti Peygamber'in kendisiydi. Ve onu herkesten daha iyi anlayabilecek olan da odu. Bu durumda Hazreti Peygamber'den sallallahu aleyhi ve sellem gelen bir hadisin Hazreti Peygamber'e ait olduğu kabul edildikten sonra söylenecek hiçbir şey olamaz değerli hocalarım. Şimdi tespit döneminin son başlığı olan hadislerin değeri hakkındaki tartışmaları da böylece ele almış olduk. Ne demiştik arkadaşlar? Tespit, tedvin ve tasnif. Şimdi altmış beş ila seksen beş yıllarından birinci yüzyılın yani doksan beş ila yüzüncü yıllara kadar tespit dönemi. Daha sonra e, doksan sekiz doksan dokuz yıllarından da yüz yirmi beş yüz ellinci yıllara kadar da tedvin dönemini oluşturuyor demiştik. Şimdi tedvin hakkında değerli hocalarım, bu dönem daha önce değişik yazı malzemelerine kaydedilerek ve ezberlenerek koruma altına alınan hadislerin divanlar dediğimiz kitaplar içerisinde toplandığı dönemi biz tedvin dönemi diyoruz. Hicri birinci asrın e, sonlarından yani doksan sekiz doksan dokuz yıllarından e, Hicri ikinci asrın birinci veya ikinci çeyreğine kadar süren bir zaman dilimini içerisine almaktadır tedvin. Yani şöyle diyebiliriz: doksan sekiz Hicri doksan sekiz e, ila yüz yirmi beş yüz elli yıllarını kapsıyor tedvin dönemi diyebiliriz. Şimdi aslında değişik sahabelerin bildirdiği hadisleri onlardan toplayıp yazma faaliyeti daha eskiye dayanmaktadır. Az önce de bahsettiğimiz üzere Abdullah bin Abbas'ın sahabe efendilerimizi tek tek dolaşarak onlardan öğrendiği hadisleri yazı malzemelerine yazarak yanında taşıdığı nakledilmektedir. Yalnız e, bu da bir nevi tedvin yani toplama faaliyetidir. Ancak burada doksan sekiz yılı ile yüz yirmi beş veya yüz elli yılları arasını kapsayan e, tedvin faaliyetinden kastedilen hadislerin daha kapsamlı olarak divanlar içerisinde toplanmalarıdır. Böyle bir faaliyeti devlet eliyle ilk olarak başlatan, tedvin faaliyetini devlet eliyle ilk, ilk olarak başlatan Ömer bin Abdülaziz'dir.
Ömer bin Abdülaziz adil ve alim bir halifeydi. Mektuplar göndererek bölgelerdeki bilinen hadislerin yazılıp kendisine yollanmasını istemişti. Bu önemli ilmi faaliyete dönemin birçok alimi de katılmıştı. Ancak onlardan en büyük gayreti gösteren İbn Şihab ez-Zühri'dir. Öyle ki ilmi yani hadisi ilk tedvin eden kimse de İbn Şihab ez-Zühri'dir denmiştir. Hadisi ilk tedvin eden kişi İbn Şihab ez-Zühri'dir. Bunu devlet eliyle ilk başlatan kişi de Ömer bin Abdülaziz'dir. Şimdi Ömer bin Abdülaziz'den önce babası Mısır valisi Abdülaziz bin Mervan'ın da valiliği esnasında hadisleri toplama faaliyetine giriştiğini gösteren bir takım haberler vardır. Buna göre Abdülaziz, Kesir bin Mürre'ye bir mektup göndermiş ve ondan e, Ebu Hureyre dışındaki sahabelerden duyduğu hadisleri yazıp kendisine göndermesini istemişti. Ebu Hureyre'nin hadislerini istememesinin sebebi onun e, Ebu Hureyre'nin hadislerinin kendisinde bulunmasıydı. Neticesi bilinmeyen bu teşebbüs tedvin olarak değerlendirilirse, tedvinin başlama tarihi altmış beş ila seksen beş yıllarına kadar iner. Bu dönemde yazılan eserlerden hiçbiri günümüze ulaşmamıştır. Muhammed Hamidullah yazma eserlerin hepsinin Bağdat'ı Moğolların istilası sırasında tahrip edildiğini haber verir. Gerçi İmam Zeyd bin Ali'nin müsnedi günümüze ulaşmış ve basılmıştır. Ancak bu eserin mevcut şeklinin İmam Zeyd'e mi yoksa eserin ravisi Ebu Halid'e mi ait olduğu tartışmalıdır. Bu dönemde hadislerin karışık olarak toplandığı söylenebilir. Belki belli bir zamandan sonra namaz, oruç, hac gibi ana konulardaki hadisler müstakil kitaplarda toplanmış ama yine kendi içerisinde belli bir sıraya konulmadan toplanmış olabilir. İbn Hacer'in, Tabiun'un son dönem alimlerinden İbn Hacer'in her konuyu ayrı ayrı tasnif ediyorlardı sözü bunu düşündürmektedir. Değerli hocalarım, bu dönemde yani tedvin döneminde artık senetsiz hadis rivayeti binaya merdiven kullanmadan çıkma olarak değerlendirilecek. Senet hadisçilerin sahtekarlara karşı silahları kabul edilecektir bu dönemde. Yani tedvin döneminde.
Tespit dönemi dedik. Daha sonra tedvin dönemi dedik. İşte bu dönemde hadisçilerin senet sahtekar kimselere karşı kullandığı silah olarak kabul edilecektir senet. Değerli hocalarım, dersimiz burada bitti. İnşallah bir dahaki dersimizde hadis tarihi ve usulünün üçüncü ünitesinden kaldığımız yerden devam ederiz. Allah'a emanet olunuz.